Baş hakemleri görüyoruz. Yaşar! Senden mi? Bitti. Çık!
Haydi bizde. Bas! Bas!
Kickbox Federasyon Başkanımız Sayın Ayberk Ahmetov, Kağıt Spor Kulübü Genel Sekreteri Sayın Bekir Köksal, alkışlarla lütfen. Teşekkür ederim. Federasyon Başkanımız Sayın Feyzi Yorumlarıyla birlikte bize birlikte. Değerli sporcular, aynı kararlara. Mücadeleyi 3-0 skorla kazandı. Fırtına Doğan Kılıç. Ve sporcularımıza kemerini takdim ediyor Özbekistan Kickbox Federasyon Başkanı Ayberk Ahmetov.
Ve Azerbaycanlı kardeşimizi de yanımıza alıyoruz.
Maçta çok tutukluydum. Tam olarak %100 performans gösteremediğim için üzgünüm. Daha iyi performans sergileyebilirdim. Daha erken bitebilirdi maç. Her maç benim için tecrübe. Çok şükür kazandım maçı. Kaşımda bir açılma oldu. Biraz tedirgindim. Maça doktor devam etmememi söyledi ama ben bitirmekle kararlıydım. Güzel oldu. Benim için iyi bir tecrübeydi. Her maç bir tecrübe. Şüphesiz beni uluslararasında, Avrupa'da ve dünyada büyük arenalarda göreceksiniz. Sıkı çalışıyorum. Yola devam.
12. maç, 12. galibiyet.
Evet.
Bu istikrarı neye borçluyuz onu anlatabilir misin?
Benim çok zor bir yaşantım var. 12'de 12 galibiyet. Bunu ona borçluyum. Aslında dövüşmek benim için daha kolay.
Doğan Kılıç bu müsabakaya çok iyi hazırlanarak geldi. Rakibimiz zaten önceden belirlenmişti. 12. maçını kazandı fakat kafa yemesiyle talihsiz bir kaş açılması yaşadı. Ama ona rağmen moralini bozmadan maçı hakkıyla kazanmasını bildi. Önümüzdeki maçlara bakacağız. İnşallah galibiyetler serisine yenilerini eklemeye devam edeceğiz.
Hocam, cenaze sizi nasıl hissettirdi o?
Evet, başta epey korktum. Maça devam edemez diye korktum. Ama sağ olsun doktorlarımız gerekli müdahaleyi güzel yaparak maça devam etmesini sağladılar.